Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with what
Putin'in yaptıklarından memnun değilim. Çok fazla insanı öldürüyor. Ona ne olduğunu bilmiyorum.
A B D Başkanı Donald Trump, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i bu sözlerle eleştirdi. Rusya'nın üç yüz altmıştan fazla İHA ve füzeyle savaşın başından bu yana Ukrayna'ya düzenlediği en büyük hava saldırısı A B D Başkanı'na soruldu. Putin'den de yaptıklarından da memnun olmadığını söyleyen Trump, yaptırımların masada olduğunu duyurdu.
always gotten along with him.
Onu uzun süredir tanırım. Hep iyi geçindik. Şu an konuşmaların ortasındayız. Ama o şehirlere füze atıyor. Bu hiç hoşuma gitmiyor. Bundan hiç memnun değilim.
Trump daha sonra Truth Social hesabından Putin'i eleştirdi. Ona bir şeyler oldu. Tamamen çıldırdı. Gereksiz yere birçok insanı öldürüyor dedi. Ukrayna lideri Zelenski'yi de hedef alan Trump, Başkan Zelenski bu şekilde konuşarak ülkesine hiçbir iyilik yapmıyor. Ağzından çıkan her şey sorun yaratıyor. Bundan hoşlanmıyorum. Buna bir son verse iyi olur ifadelerini kullandı. Trump, savaşı bitirme çabalarının parçası olarak on dokuz Mayıs'ta önce Putin, ardından Zelenski ile görüşmüştü. A B D Başkanı görüşmelerin verimli geçtiğini söylese de A B D'li yetkililer Trump'ın uzun sürecek müzakere sürecine olumlu bakmadığını belirtiyor.
Добрый день, уважаемые.